Yes. Hepiniz hoş gelmiş bulunmaktasınız. Bekleyin, ben geleceğim birazdan. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz abi. Çok sağ ol. Bir tane ölüm kalım girelim. İyi misiniz? Nasılsınız?
İdare ediyorsunuz. İyi vallahi, ne olsun. Ben de öyle normal takılıyorum. Çalışıyorum ediyorum falan. Vuramıyorum ama. Şöyle oyunun sesini. dört bin beş yüz bitrate olayı bozuyor mu yine ya? Evet. dört bin beş yüz bitrate olayı bozuyor gibi geldi bana. Yes. Oy. Nasıl da be? Aleykümselam. Reis, Cops mağazası hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi Cops mağazası hakkında bir şey düşünmüyorum. Cops'a girmeyeli çok uzun zaman oldu. Elimde olan her iki iPad'i de sattım. O yüzden Cops bir süredir beni bir süredir beni ilgilendiren bir oyun değil. Bu bitrate olayı bozuyor ama ya. Ne dediniz o işe? Ah be. Dur şu deathmatch bitsin de bitrate'i düzelteyim ya ben.
Ay. Şu deathmatch bitince şu bitrate'i ben bir düzelteyim abi. Rahat rahat oynayalım oyunu. Demek benim internet bu kadarını kaldırmıyor. Ne yapalım yani. Aleykümselam. Abi yapma be. Kafamı çevirince çıkıyorlar ya, ona çok deliriyorum ya. Oy. Ulan niye scope açtım ki? Özlettin kendini oğlum. Ya vallahi ben de Kops yayını yapmayı özlemedim değil. Özledim tabii. Ne güzel sohbet muhabbet diye ediyorduk, oynuyorduk ama yani oyunun oyuna olan kotam bitti diyelim ya. Burada pusuyor değil mi? Ya oyunu artık yıllarca oynadım. Yeter. Yıllarca oynadık yeter yani. Gerçekten. E tabi abi oyun da son. Tabi oyun da son demlerine. O oyun öleli çok oldu zaten. Ve ben hep dediğim gibi yıllarca oynadığım için artık eğlendirmiyor, anladınız mı?
Abi adam bulamıyorum. Bitrate biraz fazla. Ay. Bitrate'im biraz fazla ya. Ah be. Belli yani interneti. Ah be. O kadar. Birinciliği vermem sana kardeş. G G. Güzeldi ama. Facebook'un P C aldım. Kapısı bıçakları elleri üç kaya satıp quit attım. Daha da geleceğim zaman ondan sonra Valo C S iki falan. Aynen öyle. En iyisini yapmışsın. Gerçekten en iyisini yapmışsın. Critical Ops oynanmaz artık abi. Bırakın. Yani fırsatı olan bilgisayarını alsın. Normal oyununu oynasın. Daha iyi. Gerçekten diyorum. Değmez. Diğer türlü değmez. Gerçekten değecek bir şey değil yani. Çünkü ne bileyim bilmiyorum. Öyle yani. O oyun çok eski artık. Kral izleyicilerle var girecek. Yani şöyle bir doğru düzgün dört dört kişi daha bulursak ki o da çok zor bir şey. E, girerim tabii, niye girmeyeyim ama bir bitrate'i düzeltmem lazım. Bir dakika. Ee, bitrate'i biraz kurcalamam lazım benim. Yoksa bu bizi biraz yoracak. Bir dakika bekle.